Kamile'nin mutfağından herkese yeniden merhabalar. Bugün size Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. Ramazan ayına girdiğimiz şu mübarek ayda hepinizin Ramazanını kutlarım. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Tarifime geçmeden önce şöyle pidemi de göstereyim size. Çok güzel ve yumuşacık bir tarif. Buyurun videoya geçebiliriz. İyi seyirler dilerim. Evet, tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle burada bir silme yemek kaşığı şekerim var. Ön mayalama işlemi yapacağım. Burada da 2 yemek kaşığı kadar mayam var. Dilerseniz normal yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullandığım için ilk önce ön mayalama işlemi yapacağım. Burada da 1 su bardağı kadar ılık suyum var. Aktifleşmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Ve bunu bir 5-10 dakika kadar mayalamaya bırakıyorum. Ve şöyle ağzını kapatacağım. Ve mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, sürem doldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aktifleşmiş maya. Şimdi bunun içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar tuzum var. Tuzumu alıyorum. Burada da 2,5 su bardağı kadar, şöyle söyleyeyim, 1,5 su bardağı suyum, ılık suyum, 1 su bardağı da sütüm var. Toplamda 2,5 su bardağı yapıyor. Onu da şöyle içerisine döküyorum. Ve şimdi azar azar unum var. Burada 8 bardak kadar unum var. Daha önceden hazırladım. Ama kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor Ramazan pidemiz için. Şunu şöyle yavaş yavaş ilk önce kaşıkla yapacağım. Daha sonrasında elimle karıştıracağım. Hepsini alacak gibi duruyor bu un. Ama dediğim gibi kontrollü bir şekilde ilave edelim ki Şöyle yavaş yavaş. Evet, unum biraz toparlanmaya başladı hamurum. Şimdi artık elle yapmaya geçeceğim. Şöyle tekrar unumu ilave ediyorum. Ve yoğurma işlemine geçiyorum. Ne kadar yoğurursanız hamur o kadar sever yani yoğrulmayı. O kadar da güzel kabarır. Bardaktan bardağa da fark eder. Ben 200 milim ölçülü bardak kullandım. Şöyle biraz un ilave ettim. Tekrar toparlayacağım. Yapması çok da zor değil aslında, kolay. Dışarıdan almak istemezseniz, evde yapmak isterseniz bu tarifi tavsiye ederim. Tekrar biraz un ilave ediyorum. Şöyle. Bu şekilde un ilave ederek yoğurma işlemime devam edeceğim. Ama dediğim gibi katı bir hamur elde etmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben hamurumu bir güzel yoğurdum. Hamurum şu şekilde çok güzel oldu ve güzel yoğruldu. Şimdi bunu yarım saat ya da 45 dakika şöyle mayalamaya alıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Bir 45 dakika kadar beklettim. Çok güzel mayalanmış. Şimdi bunu bu şekilde gazını çıkartıyorum. Ve şöyle tezgahımı biraz unlayacağım. Ve bunu içerisine alacağım. Şimdi hamurumu bir toparlayacağım. Şöyle.
Evet, çok güzel toparlandı. Şimdi hamurumu ortadan ikiye böleceğim. Çünkü iki tane pide çıkartacağım. Şöyle ortadan ikiye kestim. Ve şöyle toparlıyorum. Bunu da aynı şekilde. Tekrar bir 10 dakika kadar bu şekilde mayalandıracağım. Ve üzerlerini kapatıyorum. Şöyle. Ve 10 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Evet, çok güzel mayalanmış pidelerim. Ramazan pidesi hamurlarım. Şimdi bunu hiç fazla ellemeden fırın tepsimin içerisine alacağım. Şöyle. Bunu da aynı şekilde diğer fırın tepsimin içerisine alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Evet, tepsilerimin içerisine aldım Ramazan pide hamurlarımı. Şimdi merdaneye falan ihtiyacımız yok. Çok güzel kabarmış zaten. Şöyle elimizle şekil verebiliriz. Şu şekilde yaymamız yeterli. Evet, bu şekilde. Aynı şekilde diğerini de yapıyorum. Sadece üzerine şekil vermesi kaldı. Onu da yapacağız beraber. Evet, şöyle. Şimdi tırnak pidesi gibi yapacağız. Onun için şu yanlarından şöyle İlk önce yanlarını koyacağım. Evet, bu şekilde. Daha sonrasında şöyle yapacağız. Ve bu şekilde. Şöyle bir şeklimiz olacak. Tepsimi alıyorum bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde şeklini vereceğim. Şöyle. Şimdi yine bu şekilde. Ve üzerine tepsilerimi şöyle alıyorum. Şurada hazırlamış olduğum şöyle yumurta, bir tane yumurta sarısı var ve bir miktar sütüm var. Bunu şöyle pidelerimin üzerine sürüyorum. Diğerlerine de aynı şekilde, diğer tepsime de aynı şekilde süreceğim. Şöyle. Bu şekilde. Evet, pidelerimizin şekli ve sosu hazır. Şimdi üzerlerine susam ve çörek otu serpiyorum. Şöyle. Diğerine de aynı şekilde.
Göz kararı serpiyorum. Evet. Pidelerim fırına gitmeye hazır. 200 derece fırında üstü kızarana kadar, altı üstü kızarana kadar pişirmeye göndereceğim. Evet, Ramazan pidelerim fırından çıktı. Son halini sizinle de paylaşmak istedim. Çok güzel piştiler. Kesinlikle fırından aldığınız pideleri aratmayacak kadar güzel oldular. Şöyle yumuşaklığını da sizlere göstermek istiyorum. Arkasını da şöyle göstereyim. Çok güzel pişti. Çok güzel kızardı. Aynı şekilde diğer pidem de o şekilde böyle. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir tarif. Deneyin, pişman olmazsınız. Hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.